Tolstoy tüm mutlu ilişkilerin aynı olduğunu ancak her mutsuz ilişkinin kendine özgü bir şekilde benzersiz olduğunu söyler. Sanırım bu doğru. Mutlu bir ilişki tablosunu kafanda canlandırmak kolaydır. Sadece birbirini seven, birbirlerine ve karşısındaki insanın sınırlarına saygı duyan iki kişi. Peki ya kötü ilişkiler? Kötü bir ilişki bir kişinin bağımlılığından, çocukluk travmalarından, iletişim eksikliğinden, bulunulan ortamdan ve sayamayacağım belki de yüzlerce sebepten kaynaklanabilir. Kötü ilişkiler karmaşıktır, problemlerle doludur. Kötü ilişkileri çözümlemek, onları diğerlerinden ayıklamak zordur. Ancak bu kötü ilişkilerin karmaşıklığına rağmen sadakat sorunu, yani bazı insanların aldatırken bazılarının neden sadık kalmayı seçtiği problemi bence oldukça basit ve kolaydır. O zaman insanlar neden aldatırlar? Aldatan insanların bahaneleri gerçekten mantıklı mıdır? Ya da seni aldatan sevgiline geri dönmeli misin? Aslında aldatmanın psikolojisi çok basittir. Bir insanın kendini tatmin etme isteği, samimiyet ve sevgi isteğinden çoksa aldatma ihtimali yüksektir. Burada bahsettiğim kendini tatmin etme, mastürbasyon yapmak veya cinsel ilişkiye girmek değil, manevi olarak kendini tatmin etme. Nasıl bir hayat yaşarsak yaşayalım, her anını özel geçirmek isteyen yaratıklarız. Sıkılmayı kaldıramıyoruz. Kendimizi hep zirvede, hep kendi hayat sinemamızın içinde özel bir yerde görmek isteriz. Peki bir erkek kendini ne zaman zirvede hisseder? Arzulandığını fark ettiği zaman. Bir erkek, en azından bekar bir erkek, arzuladığı bir insanın kendisini arzuladığını fark ettiğinde dünyanın zirvesinde hisseder. O yüzden bir erkek için seks, öpüşmek, flörtleşmek sadece 10 dakikalık bir zevk değil, kendini manevi olarak da tatmin etmektir. Kendi kendine değerli bir erkek olduğunu kanıtlarsın. Çok ilkel ama maalesef öyle. Bir de burada kadınların nasıl kendini zirvede hissedeceğinden bahsetmek isterdim ama en ufak bir fikrim yok. O yüzden bir şey demeyeceğim. Gene de aldatmanın mekanizmasını basitçe söylemek gerekirse, kişinin kendini tatmin etme ihtiyacı yakınlık ve sevgi ihtiyacından daha ağır bastığında aldatma olasılığı yükselir. Hadi bunu birazcık daha açıp derinlemesine inceleyelim. Öncelikle hepimizin doğal olarak kendimizi tatmin etme arzumuz vardır. İyi yemek yemek isteriz, iyi seks yapmak isteriz, az çalışmak isteriz, çok uyumak isteriz. Ama bununla beraber insanlar olarak hepimizde yakınlık kurma ve başkaları tarafından sevilme, hayatımızı biriyle paylaştığımızı hissetme arzusu da vardır. Bu iki ihtiyaç sıklıkla birbiriyle çelişir. Bu yakınlığa ve sevgiye ulaşmak için bazen kendi kişisel tatmininizden fedakarlık yapmanız gerekir. Ve bazen de kişisel tatmine ulaşmak için biraz sevgi ve yakınlıktan fedakarlık vermen gerekir. Bu gerçekten sevgilin bir filmi seviyor diye sevmediğin bir filmi izlemek veya sevgilin bir partiye gidiyor diye o partiye gitmek kadar basit bir şey de olabilir. Ancak aynı zamanda korkularını ve güvensizliklerini partnerinize açıkça söylemek veya o kişiyle belirsiz bir süre boyunca tek eşli olmaya dair bilinçli bir taahhütte bulunmak gibi derin ve karmaşık da olabilir. Bir kişi bir ilişkiden elde ettiği Yakınlıktan daha çok kendi tatminine değer veriyorsa ilişki için fedakarlık yapmayı bırakacak ve aldatmaya daha yakın olacaktır. Bir kişi bir ilişkiden elde ettiği yakınlığa kendi tatmininden daha çok değer veriyorsa sadık kalmak için kendi tatmininin bir kısmını gönüllü olarak feda edecektir. Bunu bir terazi gibi düşün. Bir tarafta öz tatmin var, diğer tarafta ise yakınlık, sevgi ve samimiyet var. Herhangi bir noktada öz tatmin tarafı yakınlık tarafına ağır basarsa o zaman insanlar aldatmaya daha yatkın olur. Peki bir kişinin kişisel tatmini sevgi ve samimiyetten ağır bastığı için aldatıyorsa bunun sebebi yeterince sevgi ve samimiyet vermeyen sevgilisi midir? Kesinlikle hayır. Bazen sen ne yaparsan yap kişinin kendini tatmin etme arzusu sevgiye baskın gelir. Bu tamamen aldatan kişinin disiplinsizliği veya özgüvensizliği yüzündendir. Peki bizi hayvanlardan ayıran şey nedir biliyor musun? Daha önemli, uzun vadeli hedefler uğruna kişisel tatmini erteleyebilme yeteneğidir. Sevgilini aldatmazsın çünkü 10 dakikalık bir zevk uğruna hayatının aşkını elinden kaçırmak istemezsin. Veya iş yerinde mastürbasyon yapmazsın çünkü bu seni kovdurur. Her sabah kahvaltıda hamburger yemezsin çünkü kalp krizi geçirip ölürsün. Bir cenazede eroin içmezsin. Yani bence bunu <laughs> açıklamama gerek yok. Tabii ki de bunlar hoş şeyler eroin dışında. Mesela hamburger yemek gerçekten güzel bir şey. Ama daha büyük ve önemli dertlerim var. Ve bu dertlerle başa çıkmak için mesela sağlıklı olma derdi gibi kendi tatminini yani hamburger yemeyi erteleyebiliyorsun. İşte bunu erteleyebilmeye olgunluk denir. Buna yetişkin olmak denir. Aldatmak da burada aynı şemsiyenin altına girer. Tabii ki de yeni bir insanla seks yapmak, flörtleşmek iyi hissettirebilir. Ama olgun bir insan geri adım atıp daha önemli bir hayat boyu bağlılık uğruna hazzını erteleyebilir. Bu da onu hayvandan ayıran şeydir. Yani aldatan insan çok basite indirgersek hayvani tarafına yenik düşmüştür. Peki ya aldatılan? Aldatılan insanın yaptığı hatalar nedir? Bu kısma geçmeden önce, eğer aldatıldığın için bu videoyu izliyorsan bu kısımda anlatacaklarım kendini kötü hissetmen veya suçlu hissetmen için değil. Çünkü ne suçlu sensin ne de kötü hissetmesi gereken sensin. Sadece hatalarından ders almanı istiyorum. Mesela aldatılan insanın yaptığı hatalardan birincisi. Eğer partnerin sen onun için her şeyini verebilirmişsin gibi hissederse <laughs> emin ol her şeyini verdirir. Sen her durumda sevgiline tam destek oluyorsan, atıyorum ofiste mastürbasyon yaptığı halde gidip onu tebrik edersen o da ofiste mastürbasyon yapmaya devam eder. Seni sürekli 7/24 ne yaparsa yapsın desteklediğin sevgilin bir yerden sonra gerçekten ne yaparsa yapsın ses etmeyecekmişsin gibi hisseder ve sonra ne olur? En ufak bir dürtüde aldatır. Çünkü hem eğlendi, aldattı, takıldı hem de sen onun bilinçaltına kodladın. Sevgilin şöyle düşünüyor. Ben ne yaparsan yapayım bu adam veya bu kadın bana destek çıkacak. Demek ki aldatmamda sorun yok. Çünkü aldatırsam ve yakalanırsam gene de beni affedecek. Yani bunun aslında toksik bir durum olmasının sebebi partnerin için her şeyi yaptığında, tüm sorunlarıyla ilgilendiğinde ve ne olursa olsun her şeyi onlar için daha iyi hale getireceğini gösterdiğinde aslında onlara eylemlerinin hiçbir sonucunun olmadığını göstermiş oluyorsun. Mesela bir köpek halıya işerse ve sen de ona kızmazsan ne olur? Bu sefer köpek tuvaleti geldiği zaman halıya kakasını da yapar.
Aldatılma ihtimalinin çok fazla olduğu bir diğer durum ise eşlerden birinin aşırı sahiplenici ve kıskanç olması. Sana şunu sormak istiyorum. Eğer düzenli olarak izinsiz telefonunu karıştıran, her an nerede olduğunu bilmek isteyen, sen arkadaşlarınla dışarı çıktığında çileden çıkan ve seni tek bir gün bile aramadan veya mesaj atmadan geçirdiğinde yüzündeki damarlar patlayana kadar sana bağıran biriyle çıkıyor olsaydın neden aldatmayasın ki? Ya bu insan senin hiçbir yanlışın olmamasına rağmen sanki sen onu aldatmışsın gibi davranıyor. O zaman neden aldatmayasın? Ya aldatma tabii. Ben burada hani aldatan insanın perspektifinden konuşuyorum. Ve sen birini aşırı kıskanıyorsan tam olarak olan da bu. Şöyle düşünüyorlar. Zaten kocam bana her gün bağırıyor. Ve şimdi arkadaşlarımla birlikteyken, birkaç tane de bira içmişken yaklaşık bir yıldır onunla mutlu olmadığımı fark ettim. Bu yüzden evet, yeni bir insanı denemenin ne zararı olur ki? Zaten her türlü eve gittiğimde onu aldatsam da aldatmasam da bana bağıracak. O yüzden neden olmasın? Gerçekten sen eşini bu kadar kıskanan, ne yapacağına, nasıl davranacağına karışan biriysen neden partnerinle berabersin? Sevgiline güvenmiyor musun? Onun seni aldatacağından veya başka insanlarla flörtleşeceğinden mi korkuyorsun? Peki partnerine güvenmiyorsan neden hala daha güvenmediğin biriyle sevgilisin? Sen de aşırı ketum, aşırı kıskanç, aşırı kısıtlayıcı biriysen bence senin sorunun partnerine güvenmemek değil, kendine güvenmemektir. Şimdi içinden diyorsundur öyle bir insansan, ben partnerime güveniyorum ama dünyaya güvenmiyorum diye. Emin ol, sevgilin seni seviyorsa dünya ona hiçbir şey yapamaz. Partilere de gider, içkisini de içer. Seni seviyorsa ve sana gerçekten sadıksa hiçbir şey olmaz. Ama sen gene de dışarı çıktığı zaman, arkadaşlarıyla gezdiği zaman onu sürekli baskılarsan demek ki sen sana sadık olmayan bir insanla sevgili olduğunu düşünüyorsun. Peki o zaman sadakatinden şüphe ettiğin biriyle niye sevgilisin? Burada sorun sevgilinin sadakatsiz olması mı yoksa senin özgüvensiz olman mı? Gerçek cinsel özgüven yalnızca kişi sahip olmadığı şeylerle rahat olduğunda ortaya çıkar. Gerçek özgüven takılabildiğin kadar çok kızla takılmak veya erkekle takılmak değildir. Kişinin kendi haz ve arzularını erteleyebilmesi ve hazlarından vazgeçebilmesidir. Gerçekten cinselliğiyle, erkekliğiyle, kadınlığıyla barışık olan bir insan sevgilisinin arkasından iş çevirmez. Ha bu arada cinsel özgüvenden bahsediyorum ama aldatmaların çoğu cinsellikle alakalı değil. Daha doğrusu cinsellikle alakalıdır ama sadece cinsellikle alakalı değildir. 2021 yılında bir araştırma yapılmış. 495 tane sevgilisini aldatan katılımcıya sevgililerini neden aldattıkları sorulmuş. Neden aldattıkları sorusuna verilen en yaygın cevaplar ise şöyle. Öfke, düşük özsaygı, sevgi eksikliği, düşük bağlılık, çeşitlilik ihtiyacı, ihmal, cinsel istek ve koşullar. Belki de sen her şeyi doğru yapmışsındır. Sevgiline gerçekten doğru davranmışsındır. Ama sevgilin seks bağımlısı olduğu için seni aldatmış olabilir. Sen hayatının zor ve yoğun bir dönemindesindir. Sevgilinle ilgilenemiyorsundur. Sevgilin sana destek olmak yerine seni aldatmayı seçebilir.
Sevgilinle 10 numara vakit geçiriyorsun. Ama sevgilin kendini gerçekten bir kadın veya erkek gibi hissetmek için seni aldatmış olabilir. 8 argümanın 8'ini de saymayacağım çünkü bence sen anladın. Maalesef bazı insanlar böyledir. Partnerinle bir ömür boyu vakit geçirsen bile kimseyi hiçbir zaman %100 tanıyamazsın. Onun dolabında nelerin kilitli olduğunu bilemezsin. O dolapta kilitli olan şeyler, çocukluk travmaları, baba veya anne eksikliği, seks bağımlılığı gibi şeylerin sonucu aldatma oluyorsa emin ol bunun sorumlusu sen değilsin. Belki sadece dolaba ışık tutmuşsundur, o kadar. Dolabı açan yani aldatan her zaman kişinin kendisidir. Aldatan insan aldatılandan daha acınasıdır. İnsanlar zayıf oldukları için aldatırlar. Bu kadar. Aldatmak zayıflığın ve disiplin eksikliğinin en büyük işaretidir. Tek bir kişiye sadık kalamıyor musun? Bu kendi dürtülerini bile kontrol edemediğin anlamına gelir. Demek ki seni aldatan partnerin veya birini aldattıysan sen en basit hayvani içgüdülerinin ve geçmişinin seni kontrol etmesine izin veriyorsun. Bu eziklikten başka bir şey değildir. Aldatma insanların açgözlü olması ve bundan sıyrılabileceklerini düşünmeleri nedeniyle gerçekleşir. Yeni bir şeyin heyecanını, sonuçları olmadan kovalamanın heyecanını isterler. Çeşitlilik isterler, onay isterler. Özgürlüğün yanılsamasını isterler. Ama tüm bu istekler tek bir şeyden kaynaklanır. Özgüven eksikliği. Kendine güvenen insanlar, oldukları kişide gerçekten kararlı duran insanlar aldatmaz. Özdeğerlerini doğrulamak, kendi kendilerine saygı duymak için ucuz heyecanlara ihtiyaç duymazlar. Çünkü hedeflerine ulaşmakla ve kendi başarılarında tatmin bulmakla çok meşguldürler. Aldatma, kaybolmuş, gerçek amaçlarını bulamamış, canlı hissetmek için birden fazla kaynaktan duygu sömürmesi gereken insanlar içindir. <laughs> Sonra bir de suçlama oyunu başlar. İnsanları aldatır ve sonra bunun için eşlerini suçlarlar. Bana yeterince ilgi göstermedin, işlerinle çok meşguldün falan filan. Saçmalık. İletişim kurmaya, bir zamanlar parlak bir şekilde yanan kıvılcımı yeniden yakmaya cesareti olmadığı için aldatırlar. Sorunlarıyla yüzleşmek ve onları düzeltmek zor olduğu için kolay bir çıkış yolu ararlar. Çünkü maalesef ayrılmak aldatmaktan zordur. Aldatan insanın fare tuzağına düşmüş bir fareden pek de bir farkı yok aslında. Kafa şöyle işliyor. Fare yemek görmek, fare peynire gitmek, fare tuzağa düşmek, fare çok üzülmek. Erkek hatunu görmek, erkek hatunla konuşmak, erkek hatunla öpüşmek, erkek sonra yakalanmak, erkek çok üzülmek. Aldatan insanlar sahip oldukları şeyi kaybetmek istemedikleri için bir ilişkiyi bitirme cesaretine sahip olmayan korkaklardır. Hem aşırı keyifli, sıradanlaşmayan cinsellik isterler, hem heyecan isterler, hem de sevilmek, saygı görmek, konfor isterler. Affedersin ama buna ne deniyor biliyor musun?
Hem ayranım dökülmesin hem
Eğer sen aldatıldıysan kendini suçlu hissetmene, üzülmene hiç gerek yok. Hatta sevinmelisin bile. Kafasının içinde seni düşünmeyen, anlık bir zevk için ikinizin de yıllarca emeğinin bulunduğu bir ilişkiyi mahveden bir insandan kurtuldun. Kafasının içinde sürekli böyle şeyler düşünen, hayvani içgüdülerinden kendini ayıklayamamış bir insanla, senin sevgini hak etmeyen bir insanla bir dakika daha geçirmek ister miydin? Seni aldatan insanın böyle biri olduğunu bilsen gene de onunla sevgili olur muydun? Bence olmazdı. Olurum diyorsan <laughs> yani olma. O yüzden kaybedilmiş Hiçbir şey yok. Kendini red pill'e verip kadınlardan nefret etmene veya feminist olup erkekler kapatılsın diye dolaşmana gerek yok. Sadece kafanda bir insan hakkında yanlış bir imaj oluşmuş ve o insan imajını yıktı. Demek ki gerçekten senin sevgini hak eden biri değilmiş. Ve sen ne kadar şu an yalnız olsan da emin ol sevgini, vaktini, saygını hak eden insanlar var. Ha biraz da şöyle bir durum var. Zararın neresinden dönsen kârdır. Partnerin seni aldatmasa bile sen ömrünü sürekli kafasında travmalarıyla yaşayan ve başka insanları düşünen, sürekli aldatma isteği olan ama doğru ortamı bulamamış biriyle geçirmek ister miydin? Tamam, aldatan insandan bahsettik, aldatılanlardan bahsettik. Peki ya bir türlü aldatma fikrini kafasından atamayanlar, sevgilisini sevmesine rağmen sürekli içgüdüleriyle savaşta olanlar, onlara ne demeli? İki kişi beraber çok fazla zaman geçirdiğinde birbirlerine çok aşina olurlar. Küçük şeyler hakkında tartışmaya başlarlar. Birbirlerinin yanında yorgun hissederler. Bunun sonucunda da artık birbirinizden hoşlanmadığınız ve iyi bir eşleşme olmadığınızı düşünmeye başlayabilirsin. Sonra başka biriyle tanışırsınız ve o kişinin senin için harika olduğunu, hatta şu anki eşinden daha iyi olduğunu hissedersin. Saatlerce süren eğlenceli sohbetler edersin, birbirine nazik davranırsın, şu anki eşini unutmuş gibi görünürsün. Ama tam o anda sevgilinle ilk tanıştığında, ilk bir araya geldiğinde konuşacak sonsuz şeyin olduğunu hatırlaman lazım. Sevgilinle ilk tanıştığın zamanda da onunla oturup konuşacak bir sürü şeyin vardı. Zamanla duyguların sıradanlaşabileceğini, yeni tanıştığın insanın da senin gözünde sıradan bir insana dönüşebileceğini ve yalnızca iyi tanımadığınız insanlarla konuşacak çok şeyiniz olduğunu bilmelisin. Gerçek duygular konuşacak hiçbir şeyin olmadığında ortaya çıkar. Ve ilk zamanki heyecan yerini yavaş yavaş saygıya, sevgiye ve aşka bırakır. Bu aşamayı geçebilirsen o zaman dünyada bağını koparabilecek hiçbir şeyin olmadığını fark edersin.